Büyük Selçuklu Sultanı Tuğrul Bey'in hiç erkek evladı yoktu. Fakat Horasan Meliki olan abisi Çağrı Bey'in erkek evlatları vardı. Alparslan, Kavurd ve Emir Yakuti en bilinen erkek evlatlarıdır. Yine Çağrı Bey vefat ettiğinde henüz çok küçük yaşta Süleyman adında bir evladı vardı. Çağrı Bey'in ölümünden sonra kardeşi Tuğrul Bey, abisinin hanımlarından biriyle yani Süleyman'ın annesiyle evlenmiştir. Kısaca Tuğrul Bey bu evlilikten sonra Melik Süleyman'ın sadece amcası değil, aynı zamanda üvey babası da olmuştur. Melik Süleyman'ın hayatını anlatmaya çalıştığım bu videoda maalesef kaynaklar çok yetersizdi. Bulduğum makale ve yüksek lisans tezlerinden Süleyman'ın hayatını sizler için derlemeye çalıştım. Öncelikle Selçuklu kaynaklarında Melik Süleyman'ın annesine dair pek iz bulamasam ve gerçek ismini öğrenemezsem bile bütün kaynakların birleştiği ortak bir nokta var. Melik Süleyman'ın annesi olan Hatun, Tuğrul Bey üzerinde epey etkili bir kadındı. Tuğrul Bey bu evlilikten sonra yeğeni Süleyman'ı kendi oğlu gibi görmeye başlamış ve onu diğerlerinden ayrı tutmuştur. Oysa Tuğrul Bey dönemindeki en güçlü taht namzetleri Alparslan ve Kutalmış idi. Fakat Tuğrul Bey eşinin ve veziri Abdülmülk el-Kündüri'nin ısrarları sonucu Süleyman'ı veliaht tayin etti ve kendisinden sonra Selçuklu tahtına oturacağını duyurdu. Melik Süleyman bu olayların olduğu devirde çocuk yaştaydı. Yani dizide gördüğümüz gibi kocaman bir adam değildi. Tuğrul Bey'in böyle bir karar alması maalesef devlet için gayet isabetsiz oldu. Vezir Amidülmülk el-Kündiri ise Süleyman'ın sultan olmasını onu çok sevdiği için istemiyordu. Henüz küçük bir çocuk ve deneyimsiz olan Melik Süleyman tahta geçerse Selçuklu Devleti'ni istediği gibi yönetebilecekti. Oysa tahta Alparslan geçerse Amidülmülk el-Kündiri bu kadar rahat davranamazdı. O yüzden vezirlik gücünü kullanarak Süleyman'ın tahta oturabilmesi için elinden gelen her şeyi yaptı. Selçuklu Devleti'nin Erdem ve Elbaskan gibi önemli komutanları Tuğrul Bey'in Süleyman'ı veliaht tayin etmesini hiç olumlu bulmadı. Merkezden ayrılarak Alparslan'ın yanına katıldılar. Babası Çağrı Bey'in ölümünden sonra Horasan Meliki olan Alparslan, cesareti ve kahramanlıkları ile tahtın en güçlü adayı olduğunu göstermişti. Sonuç olarak Tuğrul Bey'in Süleyman'ı veliaht tayin etmesi suyu bulandırmaktan başka hiçbir işe yaramadı. Çünkü Türk töresinde kut anlayışı vardı. Tanrı kutu kime vermişse o tahta geçerdi. Hanedandan olan tüm erkek evlatlar tahta adaylığını koyabilirdi. Kim galip gelirse taht onun olurdu. Devleti yönetebilecek yaşa erişmemiş ve deneyimsiz olan Melik Süleyman'ın veliaht tayin edilse bile rakipleri karşısında şansı yoktu. Tek şansı Vezir Amidülmülk el-Kündiri idi ve tahta kalabilmesi ona bağlıydı.
Tuğrul Bey'in ölümüne yakın Kutalmış isyan etmişti. Tuğrul Bey bu isyanı bastırmak üzere veziri El-Kündüri'yi görevlendirdi. Yani Kündiri Tuğrul Bey öldüğünde hala bu isyanı bastırmakla uğraşıyordu. Süleyman ve annesi ise İran'ın İsfahan kentindeydi. Tuğrul Bey'in ölümünü haber alan El-Kündiri başkent Rey'e gelerek tüm önlemleri aldı. Süleyman'ın veliaht olduğunu hatırlatarak onu Selçuklu Sultanı ilan etti. Ayrıca askerler başta olmak üzere birçok devletin ileri gelenine para, altın ve kumaş gibi değerli hediyeler dağıtarak yanına çekmeye çalıştı. Alparslan hariç Süleyman'ın sultanlığına kim karşı gelirse onunla çekinmeden mücadele ederim diye gözdağı vermeyi de ihmal etmedi. Buradan şunu anlıyoruz ki El-Kündiri Alparslan'dan çekinmekte ve onun gücünü görmektedir. Melik Süleyman annesiyle beraber Rey'e geldi ve kendi adına hutbe okutarak Selçuklu Devleti'nin yeni sultanı oldu. Fakat daha en baştan Alparslan ve Kutalmış Süleyman'ın sultanlığını kabul etmediğini, tahtın kendilerinin hakkı olduğunu ileri sürdüler. Yine hanedandan birçok melik Süleyman'ın sultanlığını kabul etmedi ve tahtı ele geçirmek için harekete geçti. Fakat en başında da belirttiğim gibi en güçlü adaylar Alparslan ile Kutalmış'tı. Süleyman devletin yeni sultanı olunca birçok Selçuklu devlet adamı bunu tanımadı. Selçuk Bey'in torunlarından Erbasan, Yasiyan ve Hacip Erdem Kazvin'e giderek Sultan Alparslan adına hutbe okuttular. Alparslan'ın ciddi bir rakip olduğunu gören El-Kündiri ona bir elçi göndererek Süleyman'ın varisini uygun bulduğunu, para isterse vereceğini, kendisiyle aynı soydan olduğunu ve eğer karşı koyarsa sahip olduğu Harizm ve Nişabur'un sahipsiz kalacağını, hatta Süleyman'dan sonra Alparslan'ın içinde hutbe okutup birliği sağlayacağını bildirdi. Vezir El-Kündiri daha önce dediği şeyi yaptı ve Alparslan'a bir mektup yollayarak onu tehdit etti. Süleyman'ın önünde en büyük engel olarak Alparslan'ı gören Kündiri, gönderdiği bir elçi ile ona Tuğrul Bey'in vefat ettiğini, yerine vasiyeti gereğince Süleyman'a geçirdiğini, kendisini Horasan Meliki olarak tanıyacağını ve yeni sultanın saltanatına kastedilmesinin halinde de hakkını silah kuvvetiyle koruyacağını bildirdi. Fakat onun bu mektubu Alparslan üzerinde beklediği etkiyi yaratmadı. Nitekim Alparslan başşehir olan Rey üzerine yürüdü. Alparslan'ın Rey'e yaklaştığı haberini alan Süleyman, onunla başa çıkamayacağını anlayarak derhal Şiraz'a doğru hareket etti. Süleyman'ın bu tavrı karşısında endişelenen El-Kündiri, daha önce onun adına okuttuğu hutbeyi bu sefer Sultan Alparslan adına okutup yeni sultana itaatini arz etti. Amidülmülk El-Kündiri'nin böyle bir keskin dönüş yaparak Alparslan'ı sultan olarak tanımasında bir olay daha etkili oldu. Onu da kısaca belirtmek isterim.
Tuğrul Bey ölmeden önce Kutalmış isyan etmiş ve bu isyanın bastırılması için El-Kündiri görevlendirilmişti. Fakat daha önce de belirttiğim gibi El-Kündiri Tuğrul Bey'in ölümü üzerine kuşatmayı kaldırarak Süleyman'ı tahta geçirmek için harekete geçmişti. Kuşatmanın kalkması üzerine serbest kalan Kutalmış, Selçuklu tahtını ele geçirmek üzere harekete geçti. Kutalmış, Türkmenlerin de desteğini alarak elli bin kişilik bir ordu topladı ve başkent Rey'e doğru ilerledi. El-Kündiri ile Kutalmış'ın karşı karşıya geldiği bu çarpışmada Kutalmış kesin bir zaferle ayrıldı. Yani Süleyman'ın sultanlığının lafta kalacağı ve tahtı ya Alparslan'ın ya da Kutalmış'ın ele geçireceği kesinleşmiş oldu. Vezir Amidülmülk El-Kündiri, Kutalmış'ı başında sultan olarak görmektense Alparslan'ın sultanlığına razı oldu. Kündiri, ustaca siyasi bir manevra sonucunda kısa bir süre önce kendi eliyle tahta çıkardığı Süleyman'ı yine kendi eliyle tahttan indirdi ve Alparslan'ı tahta davet ederek adına hutbe okuttu. Görüldüğü üzere Süleyman bu olaydan sonra devre dışı kalmış oldu. Artık Selçuklu tahtına kimin geçeceği Kutalmış ile Alparslan arasında gerçekleşecek olan savaş belirleyecekti. Bu başka bir videomun konusu olduğu için kısaca geçiyorum. Melik Süleyman'ın hayatının daha sonrasına dair hiçbir bilgi bulamadım. Fakat büyük ihtimal ortadan kaldırılarak öldürüldü. Çünkü hayatta kalsaydı kaynaklarda adı geçerdi. Nerenin meliki ve hakimi oldu, hangi savaşlara katıldı, kaç tane evladı vardı gibi bilgileri size verebilirdik. Maalesef nasıl ve ne zaman öldüğü hakkında bilgiye sahip değilsek bile Sultan Alparslan zamanında ortadan kaldırıldığını düşünmek mümkündür. Videomuz burada biterken abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.